Hayatımıza tatbik edeceğiz. Bugün aramızda yaşayıp da efendim merhamet örneği, saygı örneği, tevazu örneği, sabır örneğini sergileyen insan sayısı artık bir anlamda tabiri caizse nesli tükendi bunun. Toplum bu, bu, bu eksikliği gördüğünden dolayı etkilenemiyor. İşte gençlik bugün ne yapıyor mesela? Sosyal medyadaki efendim abuk subuk hareketleriyle e, rol model e, kişileri örnek alıyor.
Fenomen olmuş hocam kişileri.
Çünkü niye? Yani orada gençlik de, bizler de, yetişkinler de, insanlar doğruya meyillidir. Yani bugün herkes sevgiyi ister, herkes saygıyı ister, hoşgörüyü, adaleti arzular. Herkes her gittiği sahnede, sokakta, caddede bununla karşılaşmak ister. Dürüstlüğü ister, dürüst insanlarla iletişim kurmak ister. Ama aradığımızı bulamıyoruz. Neden? Çünkü örnek yok. İçimizde yaşayan örnek yok. Çünkü insanoğlu yaşayan bir örnekten çok çok daha etkilenir.